Nasıl katkı sunabilir? Tarafları nasıl teşvik edebilir? Gerektiğinde tarafları nasıl uyarabilir? Ve ne gibi katkılar sunma noktasında bu çalıştayı düzenledik.
Bizim e, bu meseleye bakışımız, Kürt meselesi, biz Kürt meselesini Orta Doğu'nun en önemli, en e, hassas meselesi olarak görüyoruz. Ve özellikle Orta Doğu toplumlarının kardeş kılmak, Orta Doğu'daki e, barışı sağlamak için e, Kürt meselesinin muhakkak çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. Tabii Kürt meselesi çözülürken de adaletle, hakkaniyetle, hakkı olana hakkını vererek çözülmesi gerektiğine inan- inanıyoruz ve bu meyanda çalışmalar yapıyoruz.
Riskleri karşılaştırdığımızda iki bin on üç iki bin on beşe oranla fırsatların çok daha güçlü olduğunu ve bu kadar önemli bir e, fırsat varken bunu becerememenin çok ciddi bir maliyetinin ve aybının olacağını düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.